Kur'an'ı hatim etmek, Kur'an'ın en başından yani Fatiha suresinden başlayıp en sonuna Nas suresine kadar kitabın tamamını Arapça olarak okumak kastedilir. Bu uygulama bizim ülkemizde oldukça yaygındır. İnsanlar hayatlarında en az bir kez Kur'an-ı Kerim'i e, hatmetmek için e, uğraşırlar. Hatta e, Ramazanlarda mukabele şeklinde e, Ramazan boyunca Kur'an'ı hatim etmek için e, epey gayret sarf ederler. Ancak e, bu uygulamanın e, pek sağlam bir e, temeli yoktur. E, Muhammed Aleyhisselam her Ramazan ayında kendisine o ana kadar e, inmiş ayetleri Cibril Aleyhisselam ile birlikte karşılıklı e, yani mukabele şeklinde okuduğu rivayet edilir. Ancak bunun e, hatimden ziyade o ana kadar inen ayetlerin tekrar bir kaydının e, yapılmasına yönelik bir uygulama olduğu açıktır. Kur'an-ı Kerim baştan sona anlamadan okumak için indirilen bir kitap değil, anlamak ve hayata uygulamak için indirilmiş bir kitaptır. Dolayısıyla Kur'an'ı baştan sona okumak yerine onun belli ayetlerini, belli surelerini okumak, kavramak çok daha önemlidir. Bazen bir ayeti, bir sureyi anlamak aylar, yıllar alabilir. Biz de gayretimizi anlamadan da olsa Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumak yerine anlayarak bazı ayetlerini ve surelerini okumaya sarf etmeliyiz.